Eleman gel buraya gel gel. Gel oğlum. Oğlum sana söylüyorum sana gel buraya. Lan oğlum koşsana. Yürüyor ya Allah Allah. Hiç makama da saygısı kalmamış ya. Rahat oğlum rahat. Adın ne senin?
Çağlar.
Ç Çağ, Ç Çağ, Çağdaş soyadın ne?
Yazır. Çağlar Yazır.
Şimdi bak bebeğim durum şu. Sen yeni askersin tamam mı? Sen burada yenisin. Ben de usta askerim tamam mı? Bununla birlikte ayrıca ben albay postasıyım. Bu ne demek biliyor musun Çağdaş?
Ne demek?
Ya burası var ya bak komple bak. Burası böyle. Bu buraların komple ikinci adam benim demek oluyor. Birinci adam Albay İbrahim Kopuz, ikinci adam da benim demek oluyor. Ya anlatabiliyor muyum kardeşim? Ama sen sakın benden korkma. Bak ben korkman için yapmadım bunu. Korkman için söylemiyorum. Benden korkmanı istemiyorum anlıyor musun? Ben seni yetiştireceğim. Seni ben himayeme alıyorum kardeşim. Seni ben himayeme alıyorum.